Sen bilemezsin bu manyaklığı. Göm beni denize balıklar aşkımdan sarhoş. Yaksın beni, küllerim dökülsün senin kahvene. Acı olur değil mi?
İşte bu be mezarcı, yanarken bile gülümseyen bir çılgınım. Aşk ölmez be mezarcı, sen ne kazıyorsun la?
Arkadan gülen kahkahalar.
Ben bu aşkı Mars'a gömersem sen gelir UFO'yla sökersin. Mezar taşımızda yazar, burada yatan bir çift manyak hala yanıyor.
Sen bilemezsin bu manyaklığı.
Boşuna kazma mezarcı, aşkımız zombi gibi kalkacak. Tükürsem ateş olur kanında Elvis. Sen bilemezsin bu manyaklığı. Sen bilemezsin bu manyaklığı. Sevgimi kargoya versem, kırılgan yazsam da kurye çıldırır paketi açınca, içinden senin hayallerin fırlar. Mezara sığmaz bu curcuna, ben ölürsem hayaletim dans eder. Seninle tango yapar rüyalarına. Göm beni denize balıklar aşkımdan sarhoş. Yaksın beni, küllerim dökülsün senin kahvene. Acı olur deme, aşk işte bu be mezarcı. Yanarken bile gülümseyen bir çılgınım.
Aşk, aşk dediğin bir mezarcıyı bile güldürür. Şimdi kaz ve küreği bırak ve gel benimle dans et.
Ben bu aşkı Mars'a gömersem sen gelir UFO'yla sökersin. Mezar taşımızda yazar, burada yatan bir çift manyak hala yanıyor. Sen bilemezsin bu manyaklığı. Aşkımız zombi gibi kalkacak. Tükürsem ateş olur kanımda Elvis. Sen bilemezsin bu manyaklığı.
Sen bilemezsin bu manyaklığı.
Kırılgan yazsam da kurye çıldırır paketi açınca,
İçimden senin hayallerin fırlar.
Mezara sığmaz bu curcuna, ben ölürsem hayaletim dans eder. Seninle tango yapar rüyalarına. Göm dediğin bir mezarcıyı bile güldürür. Bir mezarcıyı bile güldürür.
Bir mezarcıyı bile güldürür.
Bir mezarcıyı bile güldürür.
Göm beni denize balıklar aşkımdan sarhoş. Yaksın beni, küllerim dökülsün senin kahvene. Acı olur deme, aşk işte bu be mezarcı. Yanarken bile gülümseyen bir çılgınım. Mezarımızda parti var. İçki, aşk, müzik, yıldızlar. Mezarcı bile katıldı. Yeter artık dedi.